Selamlar, biOda YouTube kanalına hoş geldiniz. Cazgır programının yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu video ile birlikte ilk defa tanıştığımız izleyicilerimiz için Cazgır programını kısaca özetlemek istiyorum. Her bölümde farklı bir müzisyen arkadaşımızın konuk olduğu bir sohbet programı. Herkese keyifli seyirler. Bu bölümkü konuğumuz sevgili Abdülhalik Çalgın. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu programda sevgili Abdülhalik Bey'i sorularımızda yakından tanımaya çalışacağız. Çok da fazla sözü uzatmadan dilerseniz sorularımıza başlayalım. İlk sorumuz, sizi tanıyabilir miyiz? Abdülhalik Çalgın kimdir?
Ben sıfır iki sıfır yedi iki bin üç İzmit doğumluyum. İstanbul Sağlık Bilimleri Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon ikinci sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık dört senedir müzikle ilgileniyorum. Sosyal medya hesaplarımdan belirli aralıklarla paylaşım yapmaya çalışıyorum. Bunun yanında kendi yazmış olduğum birçok şarkım var. Yakın zamanda da onlarla ilgili çalışmalar yapmak istiyorum.
Yalvarıp aşkını dilenmek, ağlamamak için direnmek, senin yüzünden üzülmek, sana elveda demek var mı? Bir kırık kalp ah etti, söz söylenmez üstüne, seni vicdanın affetsin, benden af bekleme. Bir kırık kalp ah etti.
Müzikle yolunuz ne zaman kesişti?
İlkokula giderken birazcık gitar çalmaya heves etmiştim ama öğrenememiştim. Sonrasında lise üçte gitar çalan bir arkadaşım vesile oldu ve hızlıca öğrendim, geliştirdim kendimi.
Müzikte şu an neler yapıyorsunuz ve gelecek planlarınız neler?
Sosyal medyada videolar paylaşıyorum. Kitlemi genişletmeye çalışıyorum. Kitlemi genişlettikten sonra kendim şarkılarımı kayıt alıp paylaşmak istiyorum. Kendi şarkılarımla daha da geniş kitlelere hitap etmek ve güzel insanlarla tanışarak şehir şehir konserler vermek istiyorum.
Hazırladığınız içeriklerin bize üretim sürecinden bahsedebilir misiniz? Bu videolar nasıl ortaya çıkıyor?
Videolar tabii gözüktüğü kadar kısa sürmüyor. Ben her boş vaktimde telefonda mesela bu şarkıyı video çekebilirim, şu şarkıyı video çekebilirim diye not alıyorum kısa kısa. Sonra bir arkadaşım yardımıyla müsait olduğumuz bir vakitte park, bahçe, sokakta videolar çekiyoruz işte. Tabii dört beş saat video çekip de paylaşmadığımız videolar da oluyor. Çünkü beğenemiyoruz her zaman, kolay da olmuyor.
Yalnızlığı demledim hep avuçlarımda, ne gelir ki elimden kimse tutmadıkça. Söyle sen nasıl öğrendin unutmayı, birikti her acı içimde, kendime yer kalmadı.
Müzik yolculuğunuz süresince başınızdan geçen bir olayı anlatabilir misiniz?
Müzik bana güzel şeyler kattığı gibi kötü şeyler de kattı tabii. Ama daha yolun başındayım. Çok şey göreceğiz ve gördüklerimden ders alarak da ilerliyorum.
Kendinizi nasıl motive ediyorsunuz?
Ben kendimi biraz motive etmekte zorlanıyorum. Arkadaşlarımın olsun, çevremin verdiği tepkilerle ve sosyal medyada yaptığım yayınlarla falan kendimi motive etmeye çalışıyorum.
Müzikle uğraşan kişilere tavsiyeleriniz neler?
Bence müzikle ilgileniyorsa bunu iş olarak görmemeli, kendini eğlence olarak eğlene eğlene geliştirmeye çalışmalı. Sonra geliştikçe müzikten maddi bir beklentisi varsa beklentisi o zaman düşünebilir. Baştan böyle büyük bir beklentiye girerse daha erken pes edebilir ve kendini geliştirmekte zorlanabilir diye düşünüyorum.
Belki de yanlıştı doğrularım. Aşkını, sevgini sorguladım. Yolların kapalıydı, zorlamadım. Öldürdün çiçeğimi, yaşatamadım.
Cazgır'da olmak nasıl bir his? Burada olmaktan memnun musunuz?
Burada olmaktan çok memnunum. Beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Programımızın sorular bölümünü tamamladık. Sizden bir canlı performans alabilir miyiz?
Tabii ki.
Gülüşüm kaldı yağmurunda, içim yangın yokluğunda. Çok zor oldu aptallığımdan, sevildim sandığımdan. Gülüşüm kaldı yağmurunda, içim yangın yokluğunda. Çok zor oldu aptallığımdan, sevildim sandığımdan, aptallığımdan. Umudum kaldı gözlerinde, kurtar beni buradayım. Gitmedim de içimde binalar yıkılmış, bir enkaz altında inanmışlığım sana. Durmadan, durmadan kanar yaram, tüm çiçeklerden güzeldi papatyalar.
Durmadan, durmadan kanar yaram. Tüm çiçeklerden güzeldi papatyalar. Biraz zaman, biraz dayan.
Canlı performansınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli izleyenler, Cazgır programının bu noktada sonuna geliyoruz. Bu bölümkü konuğumuz sevgili Abdülhalik Çalgın'dı. Tekrardan geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hazırladığımız içeriği beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, formatla alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar bölümünden bizlere ulaştırmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşebilmek dileğiyle.